Bize bir çocuk doğacak.
Söz tutmak. Bugünün metni İncil, Luka 1. bölüm 51 ve 55. ayetlerden. Bileğiyle büyük işler yaptı. Gururluları yüreklerindeki kuruntularla darmadağın etti. Hükümdarları tahtlarından indirdi, sıradan insanları yükseltti. Aç olanları iyiliklerle doyurdu. Zenginleri ise elleri boş çevirdi. Atalarımıza söz verdiği gibi İbrahim'e ve onun soyuna sonsuza dek merhamet etmeyi unutmayarak kulu İsrail'in yardımına yetişti. Söz tutmak sizin için ne ifade ediyor? Özellikle küçük çocuklar söz vermenin harika bir şey olduğunu düşünür. Eğer parka gitmek isterlerse ve anneleri ya da babaları "Bakarız" derse bu bir şeydir. Ama bu bir sözse işte o zaman kutlama zamanıdır. Büyüdükçe kimi insanların sözlerinden dönebileceğini ama Tanrı'nın böyle bir şeyi asla yapmadığını ve asla da yapmayacağını öğreniriz. Tanrı bir şey söylediğinde o gerçekleşir. Meryem bu konuyla ilgili bir ilahi söyler. Atalarımıza söz verdiği gibi İbrahim'e ve onun soyuna sonsuza dek merhamet etmeyi unutmayarak kulu İsrail'in yardımına yetişti. Tanrı, İbrahim'in soyunun devamlılığını sağlayacağına ve tüm dünyayı bereketlemesi için İsa'yı göndereceğine dair söz vermişti. Ve bu söz şimdi nihayet gerçekleşiyor. Artık Meryem, kurtarıcımız İsa'yı taşımaktadır. Henüz onun tekmelerini hissedemese de ve o sadece 1-2 santim olsa da Tanrı'nın planı harekete geçti. İsa bizimle ve bizim için yaşamına başladı. Bizim için çarmıhta bırakacağı ve sonra dirilişinde yeniden üstleneceği yaşamına. Bizimle sonsuza dek paylaşmayı vaat ettiği yaşamı. Çünkü Tanrı'nın vaatleri her zaman güçlü ve doğrudur. Dua edelim. Sevgili babam, verdiğin tüm sözleri tuttuğun için sana şükrediyorum. Amin.